Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün bomba gibi bir içerikle karşınızdayım. Bakalım yapabilirsek. Değişik bir içerik olacak. Öncelikle motoru yıkamaya gidiyorum. Çünkü motoru kullanacağım ve e, pis yani motorum çok kötü durumda. Bu şekilde şey yapmak istemiyorum. Güzel videolar çekeceğiz diye düşünüyorum. Ama öncelikle motoru yıkamam lazım. Motor çok kötü durumda. Şimdi buradan İsmail abinin yanına gidiyorum. Bizim her zamanki mekan. Orada motoru yıkayacağız. Zinciri de yeniden bir yağlayacağız güzelce. Ondan sonra martı tag yapacağız. Bakalım. İki gün önce martı Tag'a başvurmuştum. Hemen onaylandı. Bakalım ilk defa böyle bir şey deneyeceğim. Nasıl olacak? Para kazanabileceğiz mi? Göreceğiz. Ee, şimdi ufaktan anlatayım. İlgilenenler olursa diye. Martı Tag'a başvurmak için e, adli sicil kaydınızın temiz olması gerekiyor. Onun dışında ehliyet, ruhsat, ondan sonra motorun fotoğrafları, ruhsatın fotoğrafı falan, ehliyetin fotoğrafı, kendi fotoğrafınız. İşte bunları sisteme yükleyerek başvuruyorsunuz. Daha sonra e, şahıs şirketi istiyormuş sanırım yeni güncelleme ile beraber, ama şahıs şirketi olmadan da çalışabiliyorsunuz diyorlar. Şimdi bugün bunun testini yapacağız. Şahıs şirketi olmadan çalışmayı deneyeceğiz bakalım. Bu arada Martı Tag'ın yasallığı konusunda net bir şey yok. Hani emsal davalar var. Yazılan cezalar iptal oluyor. Ama kanunen hani paylaşımlı yolculuk diye bir kanun henüz e, çıkmadı sanırım. Bilmiyorum, bakalım başımıza neler gelecek. Güzel bir deneyim olacak bence. Tabii sonu kötü bitmez inşallah diyelim. Bir de şey mevzusu varmış sanırım. on tane ücretsiz e, şey yapabiliyor musun? Yolculuk alabiliyormuşsun on tane. on taneden sonra paket aldırıyormuş sana günlük veya haftalık. Platinum üyelik miydi, V I P üyelik mi ne bir şey vardı da tam bilmiyorum adını, şimdi görürüz kullanırken uygulamayı. Daha sonrası için eee, uygulamayı kullanmak adına hani para istiyormuş. Martı da buradan sağlıyor sanırım gelirlerini. Bakalım onu gördükten sonra biz devam eder miyiz etmez miyiz bilmiyorum ama göreceğiz diyelim. Oo, bu arada bizim de şey bayağı yamulmuş deflektörün şeyleri ya. Neyse ben şimdi motoru yıkayayım. Sonra eve dönüp bu çantadaki temizlik aletlerini bırakıp kaskımı alacağım. Artçı için kask olmak zorunda. Öyle bir durum var. Bak şimdi beni sıkıştıracağım mı? Daha geliyorsun hala ya. Neyse motoru yıkadıktan sonra başlarım. Başlarken de size de çekimleri yapacağım. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk tagımızı başlattım şimdi. Ben buradayım sanırım. Bizim evin oraya kadar gideceğim şimdi. Müşteri düşecek mi bakalım göreceğiz. Bir yoğunluk haritası falan hiçbir şey yok.
Yolculuk düştü. Kabul ettim. Nere olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Yol tarifi diyelim. O değil de kaskımız yanımızda değil ya. Denemek için açtık, düşmez diye açtım. Ayıp olacak adama. Sanırım kod gelecek. Kodu gireceğiz yolcuyu almadan önce. Nakit yüz kırk beş liraymış. Şah Sokak. No yirmi beş. <laughs> Araba mı çağırmıştınız?
Evet. Tamam.
Şöyle, ben de ilk defa yapıyorum. Eve gidene kadar denemelik açayım düşmez dedim. Şu an yanımda kask yok. Eğer binmek istemiyorsanız iptal edebilirim.
Ee, ama ben işe geç kalırım öyle.
Sorun olursa. Ya ben götürürüm, benim için sorun değil. Siz rahatsız olmazsanız benim için hiç fark etmez.
Tamam. Yok yok olmaz. Şunu e, takayım.
Şöyle koyabilirsiniz, buyurun.
Tamam. Korkarım ya.
Tamam, sakin sürerim o zaman. Daha önce bindiniz mi hiç?
Bir kere binmiştim.
Tamam, buyurun binebilirsiniz. Ee, kodu alma şansım var mı acaba?
Yani.
Şey mi? Bahçeli tarafına mı?
Ya e, ben garantiye gitmem lazım.
Tamam, doğru değil mi yani gideceğimiz yer?
Bakayım bir. Çok kaç dakika gösteriyor?
on altı, yedi buçuk kilometre diyor.
Tamam. Evet.
Rahat mısınız?
Ne?
Daha hızlı ya da daha yavaş sürebilirim istiyorsanız.
Yok, iyi böyle ben. Şey, konum Bahçeli'yi gösteriyor değil mi?
Evet.
Ha, tamam.
Burası değil mi?
Hı hı, şura.
Burada duruyor mu?
Burada durabilirsiniz.
Önüne...
Çok teşekkür ederim. Bineyim ben.
Tamam. Şöyle buyurun.
Aa, çok teşekkür ederim.
Evet, ilk yolcumuzu getirdik. yüz kırk beş lira I B A N'a paramızı aldık. Şimdi kapattım tagı çünkü hem yağmur geliyor hem kaskımız yok ve Bahçeli'ye geldik yani burada ceza yiyebilirdik. Abi kavga mı ediyorsunuz ya?
Yavrum bak arabaya vuruyor. Arabaya vuruyor. Görmüyorum ben. Görmüyorum ben.
Abicim boş ver gel, vallahi bitmez bu mevzu.
Bak. Ben neredeyim?
Gel, insanlar bekliyor, gel.
Yürü o zaman, hadi gir.
Gel dayı.
Hadi gir o zaman. Gir o zaman.
Dayı sakin ol, boş ver.
La bağırıp durma değil. Arabaya vuruyor daha konuşuyor la.
Tamam, çek fotoğrafını.
Nereye geliyor? Nereye geliyor?
Abicim.
Şunun neresine geliyor? He? Neresine geliyor şunun?
Güzel abim.
Hayır bir bak bir bak.
Tamam, fotoğrafını çek.
Vurdu kardeşim.
Çek fotoğrafını.
Bir de konuşuyor.
Plakayı da al.
Sikeceğim şimdi. La oğlum bak beni delirtme bak.
Güzel abicim, insanlar bekliyor bak, hadi. Hadi bin, boş ver. Fotoğrafını çek, plakanı al, devam et. Haydi. Geç abi, boş ver.
Haklısın da adam daha üste çıkmaya çalışıyor.
Çek, şikayetini yaparsın.
Lan oğlum kitapsızlık yapma lan.
Abi. Abicim. Yol, yolu...
Kitapsız.
Heh.
Kitapsız.
Çek fotoğrafını.
Kitapsız.
Tamam, en güzelini yaptın.
Ben gelmişim girmişim daha aynayı vurana kadar uğraşıyor ya.
Abi. Haklısın da değmez uğraşmaya.
Daha aynayı vurana kadar uğraşıyor.
Olay. Neyse, ben bunun devamını çekerim şimdi. Şimdilik kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Bugün ikinci gün. Martı tagı tekrar açtım. Şimdi buradan Antares A V M yazdım. Gidip B P'den bir benzin alacağım. İki diş benzinim kalmış. O arada bakalım Martı'dan yolcu düşürebilecek miyiz? Bu sefer kaskımı güzelce sildim. Artçı için kaskım var. Temizledim, koydum. Bakalım birkaç saat takılacağım. Neler olacak bakalım, göreceğiz. Evet, kapatır kapatmaz. Ah.
Size göstereceğim diye gitti ya. Çok üzüldüm şu an. yüz liraydı ama. Ne kadar kısaymış kabul süresi ya. Anında kabule basman lazım. Gitti boşa. Tüh. Neyse iş var herhalde. Düşer şimdi. Ekranda olacak gözüm sürekli. Ötmüyor da. Niye öyle oldu? Şu telefonun sesini bir açayım ben ya. Yolculuk düştü. Çankaya Gold Otel'den Garaymış. doksan beş T L. Mesaj ne? Bekliyorum yazmış. Yol tarifi diyelim. Oo, on kilometre yol gideceğiz. on kilometre az değil. Ucuzmuş bu sefer. Niye ucuz oldu? doksan beş lira nedir ya? Taksi lan bu. Trene yetişecek herhalde. Gidelim bakalım. Evet, iki nokta yedi kilometre kalmıştı en son baktığımda. Bakıyorum iki buçuk kalmış. Hızlı geldik. İnşallah yolculuk iptal edilmez. Biraz uzun sürdü ama on kilometre yol vardı çünkü. O yüzden uzun sürdü. Gold Hotel neredesin? Filiz Apartman. Şura sanırım. Aynen. Merhaba. Hoş bulduk. Gara değil mi? Gara mı? O şey mi? Tren garına mı? Koyabilirsiniz buyurun. Tamam. Şöyle vereyim. Daha önce bindiniz mi motora? Tamam. Evet, yolcumuzu aldık. Gara götürüyoruz. Biraz tuhaf oldu, sessiz biri. Aralara girmeyeceğim. Az önce görmüşsünüzdür belki, bayağı sallıyor. Ağırlığı arkaya vermiş. Sağa sola bakıyor. Uyarmak da istemiyorum, o yüzden çok fazla zorlamadan devam. Valla yüz liram yok maalesef ama bozdurabiliriz istiyorsanız.
İBAN'ın kayıtlı mı burada?
Hı hı, kayıtlı. Orkun Kantar. Geldi. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Evet, yolcumuzu gönderdik. yüz liramızı aldık şimdi. Evet, benzinimizi fullledik. Buradan şimdi Bahçeli'ye doğru gideceğim bakalım. Parlaklığını biraz düşürdüm ama şarjım çok çabuk gidiyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi bir yolcu daha bulduk ama doksan beş lira yine ve uzak ya. on kilometre yol gideceğim yine. Hep böyle mi olacak? Mesafesi önemli değil, uzak olsun da. doksan beş ne? İlk yaptığımdan yüz elli lira almıştım. Ve daha yakındı o yani. Araç nedir demiş. Umarım iptal olmaz. Sen bineceksin kanki. Meyra Palas doğru mu? Daha önce motora bindin.
Ama bunu ilk defa bineceğim.
Sıkıntı yok. Atla bakalım.
Ya abi P T T'nin oraya uğrayabilir misin? Para çekeceğim de.
Hangi P T T?
Şurada var ya hemen.
Ne?
Yolumuzun üstünde abi.
Tamam, söyle bana, tamam mı? Evet, genç arkadaşı aldık. Yol yakınmış. Motorlu P T T işi nasıl acaba? Selamünaleyküm. Abi motorla paket mi atıyorsunuz siz? Kargo mu taşıyorsunuz yani? Efendim? Ya paket derken buradaki çıkan şey paketleri yani kargo anlamında söylemiştim. <laughs> Yemek değil tabii canım. Ben o niyetle sormamıştım da yanlış kelime seçmişiz. <laughs> Peki kaç saat çalışıyorsunuz? Nasıl, nedir, ne değildir?
Usta genel itibariyle işte dört saate yakın çalışıyoruz.
dört.
Aynen. Takriben. İşte saat onda evrakları alıyoruz.
Tamam.
İşte saat dört beş civarında, yani üç dört beş civarında bitiyor işimiz aslında. Yani bazen sarkıyor yedi saate. Bazen işte dört saat
Sonra paydos gidiyorsunuz. Maaş ne kadar peki ortalama?
takriben otuz otuz beş civarı.
Alım var mı?
Şu aralar var ama başvuru yapmanız lazım.
<laughs> Var mı?
Bir bakarsınız takviyeler.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim.
Düz bassın, eyvallah.
Sağ olun sizin de. Kolay gelsin. Dayı kırmızı yanıyor, daha gelme. Kanki yaş kaç?
on beş abi.
Okuyor mu?
Staj görüyorum abi şeyde, otelde.
Staj mı görüyorsun?
Aynen açlık.
Şimdi oraya gidiyorsun he?
Aynen abi.
Şu beyaz bina mı?
Aynen abi.
Biraz bastım ama rahatsız olmadın inşallah.
Abi ben severim ya.
Hoşuna gider belki diye yaptım. Nakit mi vereceksin?
Aynen abi.
Kaçtı? seksen beş miydi? Son bozumu da sana vereceğim. Şu yirmi. Aha bu da beş bak.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz. Evet, delikanlıyı getirdik otele. Otel de fenaymış yalnız ha.
seksen beş liraya aldık. Lan doksan beş liraymış lan. Vay, on liram gitti görüyor musun? Kanka on T L gitti. Neyse kardeşimize temiz diyelim. Arkadaşlar eve doğru gidiyordum. Şöyle bir yolcu düştü. yüz altmış beş lira. O zaman yardıranzi. Gel. Nereye bura? Ay simge sürücü kursu diyor. Doğru mu? O taraf mı?
Aynen abi.
Geç abi geç. Gel gel. Teşekkür ederim.
YouTuber mısın abi?
Aynen. Kanalın adını gördün. Alırım takibini. <laughs> Abi sağ olasın. Daha fazla gidemiyoruz ama olsun. <laughs> Atla. Yolculuğu değerlendir. beş yıldız temiz. Bir de abone kazandık sağ olsun. Abone oldu. Evet arkadaşlar, bir müşteri daha bulduk. Şimdi müşteriyi alacağımız yere geldik. Adres doğrudur inşallah. Çok ara sokaklarda kalmış. Sapıtabiliyor böyle durumlarda adres. Yani yemek sepetinde öyle oluyordu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hiç bakmıyorum etrafıma.
Abi kuş gibi ses çıkar. <laughs> Kuş ötüyorsa kuş ötüyor sandım vallahi. Sonradan aklıma geldi ıslık oldu.
Gideceğimiz yer kaç konum gösteriyor? Kaç metre, kaç kilometre gösteriyor?
Bakıyorum hemen. altı nokta iki. Acelem mi var?
Yok. Şimdi sana bir yer atacağım. Burası da dokuz nokta sekiz kilometre. Buraya gideceğiz. Ben sana fazla yerini atarım.
Şey yapalım istiyorsan. Senin telefonu takalım konum. Öyle mi?
Ama arabacı.
Vallahi.
Araba pert oldu.
Arabacıları, arabacılara sıkıntı çıkartıyorlar ama ya.
Nasıl?
Şu şeyler, taksiler falan.
Ben hiç yaşamadım.
Ankara'da nasıl bilmiyorum gerçi ama.
Geçen seneden beri de tak yapıyorum, hiç yaşamadım biliyor musun?
Gereksiz muhabbetler ya.
Ya tabii canım, şu an herkes ekmek derdinde.
Aynen öyle.
yüz elli lira attım.
Eyvallah, sağ olasın. Abi de e, şey yapıyormuş Martı. Yolculuğumuz biraz daha uzadı olması gerekenden. O yüzden fazla gönderdi. Saati kapatıyorum. Şarjım da bitiyor zaten. Eve gideceğim. Evet, Martı böyleydi arkadaşlar. Keyifli, arada yapılır. Ben yine devam ederim diye düşünüyorum. Arada böyle içerikler atarım. Arkadaşlar bugün toplamda dört yolculuk yapmış oldum. dört yolculuktan da toplamda beş yüz lira kazanmışız. Çok fazla bir zaman geçmedi. Gündüz başladım, bir de akşam daha canlı olabilir diye düşünüyorum. Kazançlar bu şekil, bilemiyorum iyi mi kötü mü, yorumlara belirtin. Bilenler varsa veya diğer işlerle kıyaslayabilirsiniz. Tabii bu bir iş değil, ek gelir olarak görüyorum ben bunu. O yüzden takıldım, içerik ürettim gözüyle bakıyorum. Evet, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.